İzmir'den tüm Türkiye'ye hizmet veren, çok ilginç başarılara imza atmış olan Dedektif Bilal Bey'in maceralarını dinlemeye ne dersiniz? Açıkçası ben çok merak ediyorum. İnternet üzerinden sadece Türkiye'de değil, Çin'deki bir çetenin çökertilmesini bile sağlayan Bilal Bey'in ilginç anıları geliyor şimdi.
İsmim Bilal Kartal. 1995 yılının 6. ayından bu yana yaklaşık 18 senedir Türkiye'de özel dedektiflik sektöründe bir öncüyüm. İzmir Dedektiflik firmasının genel müdürü olarak 18 senedir çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. 18 yıldır Türkiye'nin ilk dedektiflik bürosu olarak kurumsal dedektiflik adı altında personel takibi, bununla ilgili sahte ürün, sahte marka takibi, Türk Aile Birliği'nin temelden korunması adı altında eş takibi, evlilik öncesi araştırma, sadakat araştırması, öğrenci takibi. Bunun haricinde hukuki dedektiflik adı altında açılan mahkemelere delil toplamam, boşanma davalarında delil toplamam, dolandırıcılık davaları, çalıntı oto, çalıntı hırsızlık, buna benzer farklı davalarda delil topluyoruz. En çok öğrenci takibi, dolandırıcılık davaları, eş takibi, personel araştırması, sahte ürün, sahte marka araştırması gibi konularda talepler geliyor. Biz İzmir Dedektiflik olarak dünyanın tüm ülkelerinde hizmet vermekteyiz. Yani sadece İzmir değil, Türkiye ve dünyanın tüm ülkelerinde hizmet veriyoruz. Şu anda 117 kişi civarındayız. Bu sayı ilerleyen günlerde daha da artacağına inanıyorum.